Kafe ve restoranlar Türkiye'de kapalı, AKP kongreleri ise hınca hınç ağzına kadar dolu. Muhalefet bu konuyu gündeme getiriyor, tepki gösteriyor. Aynı şekilde vatandaşlar da özellikle kafe ve restoran esnafı soruyor. Bize işleyen yasak neden buralara işlemiyor? Bu tartışma bayağı bir devam edecek gibi. Habertürk yazarlarından Kübra Par da neden salgına rağmen AKP'nin böylesi devasa büyüklükte kalabalıkta kongreler yaptığını anlatmış. Köşe yazısında aynen şunları söylüyor. Teşkilatın siyasi motivasyonunu yükseltmenin hastalık riskinden daha çok hayati olduğunu düşünüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan için bu ifadeyi kullanıyor Kübra Par. Halktan uzak kalmaktan, dijital konuşmalar yapmaktan sıkıldı. Salonları dolduran kalabalığın arttığı sloganların yasaklar varken neden kongre yapıyorsunuz eleştirilerini bastıracağına inanıyor. Sadık seçmenin bu duruma pek kızmayacağını umut ediyor. Salgına rağmen salonların lebelep dolu olmasını kendisine duyulan sevginin bir kanıtı olarak yorumluyor. Ekonomi nedeniyle oy kayıplarının önüne geçmek için vakit kaybetmeden partiyi toparlamak istiyor. Bir an önce normalleşme istiyor. Koronavirüs Bilim Kurulu'na ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya üstü kapalı daha fazla uzatmayın mesajı veriyor, diyor Kübra Par. AKP'nin kalabalık kongrelerini Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yüzden yapıyor diyor. Oysa şöyle bir gerçek var. AKP'yi destekleyen televizyon kanallarına bir dikkat edin. Haber bültenleri izlenmiyor. Fox TV, Halk TV, Tele1 gibi televizyon kanallarının haber bültenleri daha fazla izleniyor. Oysa AKP'nin elinde devasa büyüklükte bir medya gücü var. Bütün televizyon kanalları muhalefetin adaylarına yer vermiyordu. Mansur Yavaş'ı göstermiyordu. Hatta Mansur Yavaş'a saldırıyorlardı. Bir saçma sapan bir sahte senet iddiası vardı. Şimdi o adam tutuklandı gerçi. Mansur Yavaş'ı o senet üzerinden hedef alıyorlardı. Mansur Yavaş'ın basın açıklamasına dahi yer vermiyorlardı. Bütün televizyon kanallarında bu böyleydi ama sonuç ne oldu? %50'nin üzerinde oy alarak Mansur Yavaş seçimi büyük bir zaferle kazandı. İstanbul seçimleri iptal edildiğinde Ekrem İmamoğlu'na bütün medya aracılığıyla saldırıya geçtiler. Ne oldu? Ekrem İmamoğlu 806 bin fark atarak kazandı. Yani bütün televizyon kanalları AKP'li bakanların, vekillerin veya kongreleri canlı yayınlasın. Her an göstersin, bir şey değişmiyor.
Veya bütün kongreler hınca hınç ağzına kadar dolsun. Türkiye'nin dört bir tarafından insanlar getirilsin, o kongrelere doldurulsun. Ağzına kadar o kongreler dolsun. Vatandaş o kongreleri televizyonda gördüğü zaman wow ağzına kadar doluymuş, ben oyumu AK Parti'ye tekrar vereyim demeyecek. Vatandaş cebindeki paraya bakacak. Buzdolabındaki yiyeceğe bakacak. Maaşını aldıktan sonra kirayı ödeyip markete pazara giderken kara kara düşünüyorsa vatandaş buna bakacak. Yoksa bütün televizyon kanalları, bütün gazeteler göstersin. Bütün kongreler hınca hınç ağzına kadar dolsun. Twitter'da her açıklamaları gündeme otursun. Birinci sıraya yerleşsin. O hani tweet'i aynı anda atıyorlar ya, bir anda bir konuyu birinci sıraya yükseltiyorlar. Bunların tamamını yapsınlar, değişen bir şey olmayacak. Hele bir de Z kuşağını anlamıyorlar. Emeklinin sesini duymuyorlar. Esnafın sesini duymuyorlar. Üniversiteden mezun olduktan sonra borç sıkıntısıyla boğuşan, iş bulmakta güçlük çeken gençlerin sıkıntısını duymuyorlar. Bütün televizyon kanalları, bütün gazeteler gerçek gündemi konuşmuyor. Haliyle bu böyle olunca da vatandaşın önüne sandık konulduğu zaman kongrelerin dolu olmasını, ağzına kadar dolu olmasını hiçbir şekilde dikkate almaz. Bütün televizyon kanallarının muhalefete saldırmasını hiç dikkate almaz. Vatandaşın tek derdi ekonomi olduğu için cebine bakar. Yoksa bu kongrelerin ağzına kadar dolu olmasının hiçbir şekilde AKP'yi güçlendireceğini ben düşünmüyorum. AKP nasıl güçlenir? İşte bu anlattığım sıkıntıları çözerse, sokağın sesine kulak verirse güçlenir. Yapay gündemler peşinde muhalefetle birlikte tartışmayı bırakıp ülkenin gerçek sorunlarına odaklanırsa, sokağın sesine kulak verirse, gençlerin sesine kulak verirse güçlenir. Yoksa istedikleri kadar bütün televizyon kanallarının %99'u kendilerini desteklesin, gazetelerin %99'u kendilerini desteklesin, yapmış oldukları kongreler, mitingler ağzına kadar dolsun, oylarını artırmaları mümkün değil. Bakın burada Kuzey Makedonya'da geçtiğimiz yıl Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı. Adaylar öyle miting dahi yapmadı. Oraya buraya afişler asıp, arabalar dolaştırıp hiçbir şekilde kampanya da yürütmediler. Gayet sakin bir şekilde geçti. 2-3 tane miting yaptı adaylar. Şehrin belirli bölgelerine de reklam panolarına adayların resmi asıldı ve seçim bu şekilde tamamlandı. Bu şekilde oldu yani vatandaş televizyondan izledi, internetten takip etti, sosyal medya üzerinden baktı ve oyunu o şekilde kullandı. En basitini size söyleyeyim. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu bizlere nere aracılığıyla seslendi? Sosyal medya aracılığıyla seslendi hep. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bugün televizyon kanallarında görebiliyor muyuz? Sadece bazı kanallarda görüyoruz. Meral Akşener bütün çalışmalarını sosyal medya hesapları üzerinden paylaşıyor. Vatandaşın arasına iniyor.
Gidiyor esnaftan alışveriş yapıyor. Hiç siftah yapmamış bir vatandaştan gidip alışveriş yapıyor. Yolda yaşlı teyze veya anneler babalar çevirip işte çocuğuma tablet alamadım diyor. Gidiyor çocuğa tablet alıyor. Sokağın içerisinde dolaşıyor ve bugün İYİ Parti'nin oyları yükseliş trendine girmiş durumda. Neden? Çünkü sokağın sesini dinliyor. AKP ne yapıyor? Kongreleri dolduruyor. Televizyon kanalları kendilerini destekliyor. Gazeteler kendilerini destekliyor. Sokağın içerisine girip vatandaştan birini dinliyorlar mı? Bugün bir bakan, bugün bir milletvekili gerçekten gidip sokağın sesini dinliyor mu? Böyle bir şey var. Ben göremiyorum. Sokak röportajlarını izlediğimiz zaman vatandaşın sesini oralarda duyabiliyoruz. Gösterebilecek televizyon kanalları da çünkü yok. Bir Halk TV var, bir KRT var, bir Tele1 var, bir Sözcü gazetesi var, Yurt gazetesi var. Bunlar var. Başka bir medya kuruluşunda biz bunları görebiliyor muyuz? Bir de irili ufaklı birkaç tane internet sitesi. Ama vatandaş gerçekleri nereden görüyor? İşte sosyal medya üzerinden görüyor. Kendi televizyon kanalları, gazeteleri dahi izlenmiyor. Yani bütün bunları bir kenara bırakıp sokağın sesini, vatandaşın sesini dinlemeleri gerek. Yoksa kongreler ağzına kadar dolsun, oyları bir şekilde artmayacaktır. Muhalefet güçlü bir alternatifle karşılarına çıkarsa muhalefetin kazanma ihtimalinin en yüksek olduğu bir seçime gireceğiz.